Ben Ali Osman Gönen. Ee, Sandıklı Hüdai Kaplıcalarından sesleniyorum. Ben yıllarca bu kurumda çalışmış bir emekli personelim. Yıllar öncesiyle bugünleri karşılaştırdığımızda kaplıcamızın çok değiştiğini, her şeyin daha farklı olduğunu görebiliyoruz. seksen yedi derece termal suyumuz şifa kaynağı olmaya devam etmektedir. Şu anda bu karlı bir kış gününde Hüdai kaplıcalarımızda hala daha yoğunluğumuz devam etmekte. Full time çalışmaktayız. Ben burada ne yapıyorum? Kaplıcamız dünyaca ünlüdür. Kaplıcamızın zaten bir örneği daha yoktur. Çamur banyoları özellikle şifanın kaynağıdır. Burada biz çalışırken yatalak gelip de ayağa kaldırıp gönderdiğimiz insanları biz burada çok gördük.
Peki Ali Osman Bey, şöyle sorayım size.
Bilhassa tabii.
Şu arkamızda gördüğümüz çok güzel bir manzara var. Ee, buhar çıkıyor. Eksi derecede şu anda burası. Bunlar ç- yapma mıdır, doğal mıdır?
Hayır, bunlar doğal olaraktan bizim suyumuzun yarattığı, suyumuzun özelliğinden kaynaklanan, e, suyumuzun içerisindeki bulunan kükürt minerallerinin oluşturduğu görsellerdir. Bunda herhangi bir katkı yoktur. Çoğu işte şifa. Şifa kaynağı.
Şu anda su sıcak mıdır o su?
Tabii sıcak su. Sıcak normal termal su. Kaplıca suyu. Ve yarattığı muhteşem görüntü. Zaten işte hem insanlara hem hayvanlara faydası.